Merhaba. Şöyle üfleme makinesi var. 500 watt. Tetik arızasıyla geldi bu. Basit bir arıza. Bilene basit. Yani bobin yanmamış, motor yanmamış. Efendime söyleyeyim başka parçalarda bir hasar yok. Kablo sağlam. Çalışıyor fakat tetik takılı kalıyor. Tetiğin içinde tetiği sabitleyen mil kırılmış. Şişiyor, kırılıyor. Genelde plastikten yapılıyor. Tabancalarda, normal ateşli silahlarda iğneyi sabitleyen mekanizma vardır. Yani iğne sabitlenir, seri atış yapılır. Ta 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 falan var ya, işte o. Otomatik tüfeklerde de vardır. Bunda da yani bu tür elektronik, elektrikli cihazların tetiklerinde de tetiği sabitleyen parçalar vardır arkadaşlar. Böyle bunun gövdesine yerleştirilir. Üretimde o şekilde tasarlanır. Daha sonra montajda takılır. Ve siz bununla çalışırken tetiği sabitlersiniz. Eller serbest moduna geçersiniz. Hani arabalarda da var ya eller serbest modu. Aynı şekilde. Ne yaptık? Onu size şimdi yakından göstereceğim. Yakın plana geçeceğim. Kamerayı bir yanaştırayım. Artık sabitlenmeyecek. Niye? Parçası deforme olmuş. Ha, bundan yapar mıyız? Yaparız. E yardımıyla, zımpara yardımıyla aynısını yaparız ama gerek yok. Tetik sabitlenmeyecek artık. Peki tetiği sabitleyen parçayı çıkardıktan sonra tetiğimiz çalışıyor mu? Onun kontrolünü nasıl yapacağız? O da kolay arkadaşlar. Avometreyi, yani diğer bir adıyla multimetreyi kısa devre konumuna alacağız. Tetiğe buradan basacağız. Manevra yaptırıyoruz. Fazlasını atıyoruz. Rahat çalışsın diye. Çalışır her zaman arkadaşlar.
Temiz çalışıyor. Peki buraya mafsal da girmiyor. Efendime söyleyeyim tornavida da girmiyor. Ne yapacağız? Bakın size onun yöntemini göstereceğim, söyleyeceğim. Gördünüz mü? Boşluğu elinizden geldiği kadar şöyle bir alın. Şöyle. Böyle vidayı oraya sıktıkça gördünüz mü? Orada ne mafsal çalışır ne tornavida çalışır arkadaşlar. Hiçbir şey çalışmaz orada. Buraya giremezsiniz zaten. Oraya giremeyeceğiniz için ne yapacağınız? Bunu çalıştıracaksınız orada. Bakın artık dönmüyor. Niye? Sıkıldı. Şimdi bunu temizleyeceğiz arkadaşlar. Ben takıntılıyım bu konuda. Temizlemeden asla teslim etmem. Kendim de kullansam, başkasının da olsa temizlerim. Bunu bir temizleyeceğiz arkadaşlar. El izleri melizleri bir gidecek. Şöyle alkolle. Bakın. Salyangoz üfleme makinesi. Salyangoz diyorlar ya bunlara. <coughs> Salyangoz şeklinde olduğu için. Şöyle el izlerine bir alacağız. Kirini pasını bir söküp alacağız.
Kablosunu da temizleyeceğim arkadaşlar. Kablo tabi yere değiyor. Kabloda tozlar, pislikler oluyor. Onlar da temizlenecek. Bunu kendinize kural edinin. Bakım sonrası, tamir sonrası cihazlarınızı temizleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gayet de güzel üflüyor. Harika yani. Çok güzel. Yani 500 watt ama ben bundan bir tane alayım. Baya baya iyi. Bu. Evet arkadaşlar bakın. Adeta fön çekiyor. Gayet güzel. Ne varsa uçurdu. <laughs>